Şunu çıkarsana gözümü. <laughs> Çok kaşındı lan.
Al, al amına koyumun süper. Al.
Ver lan Stark'ımı. Sikerim belanı.
Al.
Oğlum şunların içinde bir şey koysadık bari.
Al, sektir git.
Suyu.
Aga harbiden su mu hiçbir şey yok mu ya? Sen kahve getirmedin mi bu hafta?
Getirmişsin gelmişsiniz buraya gitar çalıyorsunuz tıngır tıngır.
Son iki, üç, dört.
Herkese merhaba, ben Burak. Değerli dostum, kıymetli partnerim Oğuz ile Yalandan Podcast'e hoş geldin.
Ahmet Muhsin.
Oğuzcum merhaba güzel kardeşim benim. Nasılsın?
Merhabalar.
Fight!
İyiyim, sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Bugün bugün siktir git buradan.
Armut dalda sallansın.
Benim bütün enerjimi bitirdin şu an.
<laughs>
Ne konuşacağız?
Abicim bugün Türkiye'de konusu her açıldığında ortamı geren.
Abi mi?
Abi <laughs> ortamı geren, bence çoğunlukla konuşulması tabu olmuş. Seks.
Oo.
Ve seksin getirdiği garip cinsel yönelimleri konuşacağız.
Oo. O zaman ben gözlüklerimi takıyorum ki nereye baktım belli olmasın.
Tak gözlükleri. Aynen öyle.
<laughs> Babacım tabuların tabusudur bu. İlk ve bastırılamamış en güçlü içgüdümüz. Seks.
Üreme, seks,
Üreme. Hayır seks, üreme falan. Geç bunları.
iç, piçgüdü.
Yani kim sıçayım diye yemek şeyler yiyor. Aynen. Bana ne soruyorsun bunlarla alakalı? Benim <laughs> şey soru neydi?
Kardeş <laughs> cinsel yönelimin <laughs> Kardeşim soru değil, direkt konu. Ortaya böyle diye vuracağız.
Babacım ben Lank diye. Uf. Babacım ben şimdi bak ben şu konuda çok mağdurum olsun.
Penis boyu mu?
Ha bak Clark abi de burada beraber İçi de boş.
Evet kardeşim. <laughs>
Boş, yalan. Prodüksiyon yok, bittik. Prodüksiyon hiçbir şey yok. Açız. Açız.
seksen.
Seks deyince benim kafamı karıştıran bazı hususlar var. Seksle alakalı değil de.
Nedir onlar? Ha peki.
Babacım ben ne olduğumu bilmiyorum. Yani heteroseksüel, biteroseksüel, sapyoseksüel, metroseksüel çok fazla seksüel var.
Çatara seksüel, çutara seksüel.
Ben e, konu açıldığında kendi tarafımı belli edebileceğim ortamlardan uzak durmak istiyorum.
Yani yanlışlıkla her şey olabilirsin.
Toparlayamadım. Evet, ne olduğunu bilmediğim için yanlış bir şey çıkardı ağzımdan, Allah muhafaza bilmediğim bir seksüel olup çıkıveririm diye.
Evet.
Çünkü ben aile babasıyım yani.
Evet. Yarın bir gün işte Burak sapyoseksüelmiş, bilmem neymiş.
Allah korusun.
Kahvede mavede ayıp.
Ben bunları karıştırıyorum kardeşim. Senin bunlara dair bir bilgin var mı?
Ben de karışıyorum kardeşim. Kanka ben şöyle biliyorum. Heteroseksüel galiba karşı cinsten hoşlanandı.
Ya hetero sanki hepsine alayına gidip bana yapışacak.
Hiç bilmiyorum ben. Bak şu an bilmeden yorum yapıyorum.
Hmm.
Heteroseksüeller dinliyorsa bizi kusura bakmasın da heteroseksüel bence homoseksüel miydi lan yoksa? Ya neyse ne, erkekler kadınlardan hoşlansın.
Evet.
Tamam mı? Kadınlar da erkeklerden. Diğerleri de Hollanda'ya.
Aynen. Başka kapıları zorlamayın kardeşim.
Aynen öyle.
Yok sağa sola bilmem ona buna.
Hak yolu varken bok yolunu tercih etmeyiniz.
Hetero hetero metro.
Neyse, bugün <clears throat> konumuz abicim Türk toplumunun harbiden büyük bir tabusu olan, bundan önceki nesillerde gizli kapılar ardında neler yapıldığı belli olmayan, samanlıklarda seyranlar, bilmem neler, şunlar bunlar.
Samanlıklarda. Aşağıdan. Utandım şu an derken utandım yani. Biliyorsun kötü bir mazimiz var. <laughs> Balıkesirli çılgın eşekler diye.
Yani Balıkesir'in çılgın eşekleri de kötü bir mazi değil aslında.
Balıkesir'in çılgın eşekleriydi. Pardon, tespit.
Her
Kötü bir ima- etiketimiz var üzerimizde. Yani Ba- Balıkesirli deyince sanki sokaklarımızda
eşekler çiftleşiyormuş gibi.
yani.
Değil mi? Halbuki doğu deyince de eşek siken tipler geliyor aklımıza. En azından eşek eşeğe çarpışıyorlar.
Babacım ben açıkçası bak yirmi dokuz yıllık Balıkesirli olarak ben hayatımda sadece bir defa eşek gördüm. O da Bursa'da.
Ne diyorsun ya? Nasıl da? <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Seni de ana senin de.
Burada göremedik hepsini sik. Clark Kent'in hazin sonu.
Ne diyorduk?
<laughs> Babacım seks. Şimdi eşeği meşeği her şeyi bir köşeye bırak. Bilmem ne seksüel sap yok, küt bilmem ne şu bu. İnsanlar nereye s- bırak. Kardeşim seks neden sence Türkiye'de bir tabu haline? Az önce çok güzel bir giriş yapmıştım. Dediğim gibi bir önceki nesilde her şeyin dile dökülürken çekinildiği ama kapalı kapılar ardında çoğu şeylerin denendiği, bizzat test edildiği, gündemi sürekli meşgul edip Türkiye'nin de tabusu olan seks.
Evet.
Konumuz bu.
Kardeşim kapalı kapıların ardına ne döndüğünü ben bilmiyorum. Ne zaman girsen kapım sana her zaman açık.
Eyvallah kardeşim.
Ama e, tabu olmasının sebebi tamamen kültürel ve yani İslamik ahlak kültüründen kaynaklı.
Folklorik diyorsun. İslamik mi? Hı hı. Tamam.
Yani tabu onun dışında başka da bir tabu yok aslında. Sadece konuşmaya hani çekiniyoruz.
Yo, ben şeyi merak ediyorum yani neden bu kadar tabu? Yani şöyle kapalı dediğim gibi kapalı kapılar ardında her kişi illa evli veya bekar hiç fark etmez. Yani konu açıldığında herkesin bir tüyleri aman bir utanma bir sıkılma geliyor. Neden? Yani yapılmıyor. Yani o ana kadar sanki seksten haberi yokmuş gibi davranıyor okey ortamdaki herkes. Ne bileyim bir öpüşme sevişme sahnesi çıkınca herkes bir utanır sıkılır değişik değişik. Sanki hayatında ilk defa görüyorsun.
Şimdi bizde böyle şeyler yaşanmıyorsa yani acaba sizde mi böyle?
Ben bir araştırıp geleyim ya.
Sen bir, bir, bir telefon konuşması yap ki.
<laughs> Yok canım, genel olarak yani Türkiye'de seks kültürü biraz ölü.
Kardeşim bak.
Yani ölü derken yeter. Şunu al.
Kanka bak bu aslında sekse veya cinselliğe has bir şey değil. Neden? Şimdi bugün mesela ilk hatta sigara içtiğini ilk babanla paylaştığım bunun artık normale bindiği dönemlerde sigara
Sigara hangi sigara ama? <laughs> Seks sonrası yakılan sigara mı?
ha, ba- babanla dedim ya ne, ne başka neye çıkabilir?
Değil mi? Buyurunuz.
Kötü kötü. Kanka ilk sigara içerken mesela ebeveynler öyle der, yanında sigara içemezsin. Böyle utanırsın.
Evet.
Halbuki neyinden utanacaksın? Bu bunun gibi bir şey bana kalırsa.
Evet.
Çünkü yani bugün yolda geçerken yürürken gördüğümüz herkes bir cinsel münasebetin ürünü.
Evet.
Kimse de kalkıp da hadi bugün çocuk yapalım diye e, iş başına düşmüyor.
Beni leylekler getirdi diyemez yani. Evet.
Yani bunlar hepimiz çok küçük vakitlerin, yani küçük bir dakikalık zevklerin mamulüyüz. Ama tabu kalmasının sebebi tabii dediğim gibi İslami ahlak ve bizim önceden gelen kültürümüzden kaynaklı.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir ayırıcı faktör var. Kültür ne alaka diyeceksin mesela. Bizde tabu da niye orada tabu değil mesela?
Evet.
Tabu olmayan yerler de var.
Mesela.
Mesela işte bu bugün yerli Afrika kabileleri diyeceğim. Hani tek direkt <clears throat> lokasyon belirtmeyeyim.
Hı hı.
Ben açıp izliyorum bazen belgeselleri. Belgesel izliyorum ben genelde.
Biz de. on sekiz yaşlardan beri.
Sikerim belanı. Sikerim belanı. Kanka açıp belgesellerde baktığın zaman daldaşak geziyor abiler, ablalar.
Evet.
Ha bunlarda bir tabu yok mu?
Evet, gayet iyi.
Ha çadırlar zaten tazdan, ottan, çöpten çadırlar.
Evet. Evet.
Yani bir cinsel münasebeti mümkün mertebe izole edebilecek çadırlar değil. Yerler ya da şeylerde yapılar değil.
Evet.
Buralarda böyle bir ahlaki ya da böyle tabular kalmamış. Neden?
Adamlar dal taşak geziyor oğlum çünkü.
Hayır.
Neden?
Adamlar aç.
Açlık.
Götüne bir parça bir yaprak koymuş. Hani derdi karnımı doyurayım, suyumu bulayım, hayatta kalabileyim yani totalde.
Ama üremekten de vazgeçmiyorlar canım. Ona ne diyorsun?
Ya ne dedik sana? Başta ne dedik? Ne dedik başta? En eski ve bastırılamamış içgüdü.
Bizi hayvan yapan içgüdü diyelim o zaman. Bazı noktalarda.
Tabii hayvani içgüdülerimiz.
Hayvani içgüdülerimiz ve Türkiye'de tabu olmadığını mı düşünüyorsun?
Ya biz canımız çok sıkıldığı için yani her şey bizim için tabu. Her şey tabu. Büyüklerin yanında ayak üstüne atılmaz. Neden? Bence bak, bak bu tarz şeyler de baca yani bir organın iki organın üst üste gelmesi nasıl bir saygısızlık olabilir?
Ama bacak bacak üstüne atarsan olmaz.
Bunu bana açıklar mısınız ya? Neden ya? Bak.
Bir ilaç, ilaç vereyim.
<laughs> Çok saçma değil mi ama?
<laughs> Saygı atağı geçirdi.
Ya bunlar da aslında tabu tab Susar mısın kardeşim, burada bir şey konuşuyoruz ya.
Saygısızlık yapma!
Terbiyesiz adam.
Puh! Çu!
Kanka dediğim gibi aslında bunlar da tabu çatısı altında toplanabilecek argümanlardır. Benim için. Tabii benim için. Ya evde biz de mesela tabii tabularımızla yaşıyoruz değil mi?
Senin için böyle.
Ben buradan kapıdan çıktığımda tabularla yaşıyorum yine yani. Böyle bol kez anlattığımıza bakmayın yani.
Kamera önünde böyleyiz biz.
Yani.
Kamera arkasında var ya, ben türbana.
Neler neler.
Ben eğer mümkünse birkaç dersime çalıştığım notlarım var ama bunlarla alakalı konuşmayacağım.
Dersine çalışmışsın gördüğüm kadarıyla. Aferin oğlum. Bak aman okuyun.
Biz okumadık.
Bak oku, biz okumadık.
YouTube.
Siz okuyun. Biz okumadık. Okuduk da aslında.
<laughs> Tam okuyamadık diyelim.
Tam okuyamadık. Okuduğumuzu mu anlamadık?
Neden okuyamadık? İtlikten, puşluktan.
Yani okuduk da ama okuduğumuzu da anlamadık.
İmkansızlık yoktu yani.
Yani neyse bu konuyu değiştirelim.
Neyse ne şimdi. Konumuzla hiç alakası yok.
Dinliyorum. Evet.
Konumuz çünkü bildiğin gibi cinsellik.
Seks.
Seks, cinsellik, erotizm, her şey var.
Pompa.
Her şeyin konu, konuşulduğu tek kanal.
La Pompei. Burası mı?
Burası.
Tamam.
Neyse. Şimdi bence <clears throat> şimdi bir açıklama yapacağım.
At artık balgamı. At balgamı da böyle.
Atamıyorum ben. Balgam değil o. Sen anla. Şimdi seks kardeşim bizim ülkemizde bazı kesimler tarafından büyük bir tabu olarak kabul edilse de
Ses tonunu alçaltmandan bir irkildim karşında sanki bir karşı cinsin varmışın da ona yürüyormuşçasına konuştuğun için.
oğlum ben
Ceketimi getirebilir misin?
<laughs> öyle açmışsın kolu bacağı bana yürüyor musun diye sorma şimdi. Yani vermişsin ha.
<laughs> Cenk gibi.
<laughs> Şimdi kimin neye yükseleceği belli olmuyor biliyorsun ki.
Tazikli su sıktılar.
Ben açık kola da yükselebilirim. Kulak memene de yükselebilirim. Saçına da yükselebilirim falanlar filanlar. Neyse seksi...
Ya bedenime sahip olabilir.
Yani seksin getirdiklerine geçmeden önce seks hakkında söylemek istediğim birkaç cümle var.
Dinliyorum.
Ee, dediğim gibi Türkiye'de her ne kadar tabu olsa da
Tamam, sakin ol. Sakin. Biz bizeyiz burada. Biz bizeyiz.
neyse. Her ne kadar tabu olsa da bence konuşulması gereken bir konu.
Biz bizeyiz.
Eğitiminin verilmesi gereken bir konu bence. Çünkü baktığın zaman kesinlikle dediğim gibi saçma sapan, geçen daha İspanyol bir çiftin, hani motor süren çiftin, dünyayı gezen çiftin işte Hindistan'da başına gelen gibi, Türkiye'de çoğu kadının mağdur olduğu gibi taciz, tecavüz olayları, tamam mı? Bence tamamen cinsel eğitimsizlikten, yani tamamen olmasa bile kısmen engellenebilir olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar bir duyguyu bastırırsan o kadar açığa çıkmaya ve o kadar saçma sapan işler yapmaya iter. Çok da açığa çık, yani çok da bastır bastırmak derken hani tamamen baskılamak yanlış, tamamen serbest bırakmak da bence yanlış. Bencesi. Yani gidip de her yerde işte bebek sahilde saçma sapan,
Ama bebekte olur be. Bebekte de ne olur be. Üf. Neyse.
yani neyse ne, artık outdoor keyiflerinizi outdoor'a saklayın yani.
Kardeşim public onlar lütfen.
Public outdoor aynı şey.
Burada bir bilgi veriyoruz burada. Evet, dinliyorum seni.
Neyse, bu kadar baskılanması yanlış. Bunun eğitiminin e, ergenlik dönemimize kadar yenilip orada artık verilmesi gerekiyor. Yurt dışında olduğu gibi. Bu, bu şekilde bence daha çok önlenebilir. Daha çok eğitimle daha güzel yerlere gelebilir bir konu olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü bize çocukluğumuzdan beri öğretilen, sunulan şey sanki bu çok büyük, işte derya deniz dünyaları yakacak yıkacak bir şeymiş gibi tabu olarak bize zihnimize yerleştirildi. Şimdiki nesilde de bu tabuyu aşmış, aşmaya çalışan nesiller bir önceki nesillere çok saygısız, terbiyesiz geliyor ama burada bizim savunduğumuz şey de şu değil.
Ya haliyle.
Hani her yerde çıkın lan istediğiniz gibi bilmem ne, çatır çutur bilmem ne yapın değil.
Çatır çatır. Of.
Pardon. <laughs> Yani bunun ne zaman olacağı belli, nerede olması gerektiği belli. Buna göre davranılırsa ve bunun eğitimi alınırsa bence gayet önüne geçilebilir bir durum olur diyorum. Söyleyecek bir şeyin yoksa ben...
Kardeşim bir antiparantez açacağım.
Var mı?
Babacım hep böyle yapılan hani toplum psikolojisi, patolojisi üstüne yapılan konuşmalarda hep böyle hani işte eskiler şöyle eskiler şöyle eğitim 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 diyoruz. Ben çok fazla açıkçası katılmıyorum buna. Çünkü neden? Şimdi bunu bir tek seferde eğitimle bitirebilecek bir durum değil bu.
En azından durulur, durulur yalnız.
Yani bunu yani köklerine kadar inmiş senin artık. Bunu bu saatten sonra değiştiremezsin. Yani bizi bu saatten sonra İsveç yapamazsın. Bizi bu saatten sonra Finlandiya yapamazsın. En fazla ne yaparsın biliyor musun? Biraz daha geç boşalırız. Ne koydum be?
Sakin ol.
Şimdi sendeyiz.
Heh. Oğlum eğitimle tabii ki bir İsveç olamazsın.
<laughs>
Ama yani bunu değiştiremezsin dediğin zaman iki kuşak sonrasını görüyorsun ki çok farklı şeyler çıkıyor meydana.
Kanka ne ekersen onu biçersin. Bundan iki kuşak sonra da belki tamam teknolojik olarak bunların getirilerinden ötürü çok farklı bir jenerasyon gelecek ama İçinde gene bir kabuğunun altında yine aynı şey var.
Oğlum kabuğunun altından olursa olsun ben değişimin her zaman olabileceğini düşünen biriyim.
Ya değişim mutlaka söz konusu ama burada köklü değişimden bir tabiri caizse başta yani bu uçkurumuz insanlık için konuşuyorum.
Bu çok köklü bir değişim değil ya.
Uçkurunun peşinde savaşlar açtı insanlar. Truva Savaşı'nı biliyorsun.
Hı hı.
Yani an peşine burada tabiri caizse savaşlar oldu, insanlar öldü.
Karı bokunu yiyen.
Sen kimsin be? Sen kimsin?
<laughs> Oğlum mesele o değil ya. Dediğim gibi bunu eğitimle en azından bence bir tabu olmaktan çıkartıp normal bir yaşantının, yani şunu demeye çalışıyorum oğlum ben. Hani insanlar bu üreme ve seks mevzusuna çok böyle değişik bir şeymiş gibi davranıp çok farklı yerlere koyuyorlar ya. Bunun aslında insanın doğası olduğunu kabullenebiliriz en azından.
Çok farklı yerlere koyuyorlar derken.
Ya işte anlayan anladı, koyanlar seri like.
Neyse. <laughs>
<laughs> İkinci şık cinselliğin ve seksin getirdiği farklı yönelimler. Yönelimler derken burada gaylikten, lezbiyenlikten, başka transseksüellikten bahsetmiyoruz.
Ha.
Burada bahsettiğimiz şeyler, ben ha, önüme birkaç tane şey koydum benim dikkatimi çeken.
Olmadık şeylere hallenmek.
Geçen Fransa'da da bununla alakalı bazı mevzular yaşandı.
Bir sempozyuma mı katıldın?
Örnek olacak olursa. Sempozyuma katılmadım da bilginin en doğru kaynağı olan internet aleminden aldık gerekli bilgileri, geldik.
İnternet tabii ki de.
Donanımlıyız.
Maşallah.
Hazırız.
Maşallah hocam.
Dimdik. Sımsıkı taş gibi.
Maş maşallah maşallah.
<laughs>
Ben burada kedicik gibi oldum.
Oğlum burada bizi tutuklattırma. Beni tutuklatırsın. Sana bir şey olmaz.
Ya bizden bir şey olmaz mı? Bizde kedicik yok. Bir tek at aticik.
Aticik var. <laughs> Neyse. Abi benim dikkatimi çeken bazı sapkın. Ben buna sapkınlık diyorum. Bu A'sı B'si yok.
Ya bir dinleyelim, ben de ondan sonra bir değerlendireceğim.
Benim için yani. Sen de ondan sonra tabii ki oy kullanabilirsin. Abi ekoseksüellik diye bir olay var.
Ekolojik seksüellik mi?
Yani dağı taşı çimeni, ne bileyim tuttuğun her kara parçasını sikmeye çalışmak.
He.
İşin özeti.
Ama bir şimdi bu
Ağaç her ne olursa hani şey vardır ya. Getir anam getir.
şey gibi geldi bana. Bir atasözü var ya, tavşan taşa sürtmüş dağa siktim demiş.
Heh. Daha sik. Çok alakası yok da. <laughs> Abi böyle geçen ben işte gördüm. Lavuğun bir tanesi çırılçıplak soymuş. Böyle çimleri yalıyor. Böyle fa- farklı farklı böyle hallere falan giriyor. Ekoseksüel diyorlarmış bunlar kendilerine.
Bence biz delilik diyelim buna. Başka hiçbir şey değil bu. Yani bu bir cinsel...
Ne düşünüyorsun böyle <clears throat> bu tip sapkınlıklar hakkında?
Bu kardeşim bak şimdi bazı fetişsel durumlar, farklı dürtüler olabilir. Biz bunları zaten kabul ediyoruz.
Hı hı. Ama çimeni de sikme.
Yani şimdi taşa, toprağa, ağaca, ya doğayı sev derken bunu kastetmedik kimseye. Ama yani bu sapkınlık da değil bu kardeş.
Doğa. <laughs>
Bak sapkının bir kendi mantığı olur.
Evet.
Karşıdan bir haz alabileceği bir durum olur. Ne bileyim başka başka şeyler olur. Ama bu bildiğin delilik, manyaklık.
Sapkınlık.
Oğlum bak sapkın başka bir şey, delilik başka bir şey. Bu delilik amına koyayım.
Bazı başka birkaç tane daha var böyle. Sana şimdi hepsini tek tek soracağım. Diğer izleyicilerimiz de yorumda belirtsin bunların ne olduğunu, kendilerinde uyandırdığı hisleri.
Hislere.
Ha bunları dışlayın demiyoruz ama uzak durursanız iyi olur. Yani çünkü taşla toprakla, yani <laughs> hayır, taşla toprakla münasebete giren size neler yapmaz.
Siktir et Allah aşkına, ekoseksüellerini dışlamasan olur. Allah muhafaza.
Sonra non-binary diye bir şey var.
Meal
Meal ne diyor? Erkek ya da kadın olamamak. Hiçbir cinse ait olduğunu düşünmüyor.
Abi ben böyle birini gördüm sanırım internette. Bir arkadaş var.
Ya orada ben de gördüm de.
Bir arkadaş var mesela Türk.
Türk mü? Aha.
İşte bir şeyler kıyafetler deniyor gibi gibi falan. E şimdi direkt töhmet altına bırakmayalım da.
Yok, non-binary şöyle kıyafet denemesi de değil hacım.
Hayır hayır. Cinsiyet açısından da böyle bir e, açıklaması oldu da hani kendimi kadın veya erkek bir cinsiyet olarak sınırlamak istemiyorum.
Hissetmiyorum ya.
Yani.
Ha, non-binary yani kimliksiz ve kişiliksiz diyebiliriz.
İyisin ya. Ne oldu belli değil işte.
Ha, ne ödüğü belirsiz.
Aynen öyle.
Alışılmışın dışı parantez içerisinde.
Geç.
Omniseksüel var. Bu da nefes alsın yeter.
Omni bu.
Hiç cinsiyet minsiyet hiç fark etmez. Tüm bireylere, herkese Allah ne verdiyse.
Hepsine. Uf.
Kento Kunta gibi.
Bu değil değil değil.
Çak geç.
Peki neyse bu.
Midesiz.
Midesizden ziyade bir şöyle bir e, şey olacak bende.
Hı.
Burada kadın erkek olarak ayırt etmiyoruz da.
Hı hı.
Bir erkek omni neydi? Omnitrix miydi?
Omniseksüel.
Heh.
Yani buna biseksüel de diyebilirsin. Hani hem kadın hem erkek ikisinden de hoşlanan.
Neyse tamam ya çok kurcalama ben an- çok zor anladım zaten bunu. Devam et kardeşim dinliyorum seni.
Omniseksüel seni açmadı mı?
Açmadı.
O zaman sana bomba gibi bir... En sonuncuya geçmeden önce bir tane daha var. Gerontofili.
Gerontofil.
Bizim Türklerin tabiriyle yaşlılardan sugar dediği veya sugar mommy'lerden hoşlanmak.
He, bak bu olabilir.
Milfçilik.
Bak bu olabilir. Çünkü psikolojik olarak altında yatan farklı travmalar sonucu böyle bir şey.
Biraz daha diğerlerine göre normal. Baba hiçbir travmaya sokma bunu. Yani seviyorsan seviyorsundur ya. Travmayla ne alakası var amına?
Ya hani psikolojik olarak ben şimdi bu kardeşim kimse ananın anasının karnından non-binary binary doğmuyor yani.
<laughs>
Sonra bir yolda bunları yolda topluyoruz biz bunlara.
E işte onu diyorum ya, bu bence bak bu non-binary, omniseksüel, ekoseksüellik falan şeyin yani popülaritesinin getirdiği güruhlar yani. Bunları popülaritesine kanıyorlar. Kerem Keremcan mı? Kerimcan mı? Bir ara böyle kadın gibi olur oldu. Kendince ününü yaşadı. Şimdi Kerimcan Durmaz.
Kerimcan. He.
Şimdi diyor ki ben dudak botoksunu eriteceğim, adam olacağım bilmem ne.
Ya herkesin kendi tercihi tabii o.
Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Madem öyle mi kardeşim? Bunlar bir şey muydu? Gel bakayım askeriyeye koçum. Erkek olmaya karar vermişsin madem, tam ol yani.
Ya alsın askeri ya artık eskinin esprisi kalmadı kardeş yapar gelir yani. Bak bir tane daha lavuk vardı. Ge- Askere maskere gidecekti. Götü mötü kocaman çirkin canım inşallah.
O on dokuz Mart'ta teslim oluyormuş aga.
Muhafaza çoluğumuz çocuğumuz var.
Hamileyim falan dedi bir ara değil mi?
Ha işte neyse boş ver.
Gerontofil de yani işte maturecilik diyebiliriz. Bu daha makul.
Ben bunu okeyim. Ben bunu okeyim.
Diğerlerine göre benim <laughs> bir tane daha var sonucundan önce, parafili.
Parafili?
Aynen. Parayı <laughs> bir demir bir liranın ortasını söküp yok öyle değil, öyle bir şey değil.
Para. Aa.
Adıyla anlamı aynı değil. <clears throat> Parafili uyarılma ve orgazm için alışılmadık nesnelere hallenme. Yani Türkiye'de damacana siken, su sebeline patlatan, bileyim orasına burasına muz, salatalık. Bunlar biraz eko, ekoseksüelliğe de girebilir.
Ama bunlar totalde mastürbasyonun altında yatar ya. Yani gene başlık olarak.
<laughs> Baba ama sen gidip de damacanaya yani.
Ya kardeşim biz burada ben burada yükselmekten bahsetmiyorum.
Oğlum damacanaya gördün yükselir misin?
İnsanlar beni yanlış anlayacak.
Mastürbasyon başka bir şey. Biz şu an aga şeyden bahsediyoruz.
Siktir git. Benim demek istediğim yani olak saçma şeylerle cinsel tatmine ulaşma çabası.
Cinsel sapkınlık.
Bu bir nebze mastürbasyondur benim için.
Yo, mastürbasyon okey. İstediğin şeyle mastürbasyon olabilirsin. O problem değil. Burada aga işte saçma sapan ne? Mesela bar, mesela normal bir gündesin ya.
Evet.
Yükselmen için illa böyle bir ya zihninde ya da ekranda ya da bir yerde pornografi görmen gerekir ya mesela normalde.
Hı.
Pornografi yani herkesin alış...
Bende olmuyor öyle şeyler.
O zaman ibnesi. <laughs> Non-binary'sin mi diyeyim, ne diyeyim?
No, no.
<laughs> Genel insanlar için bir pornografik içerik görürsün, ne bileyim başka bir şey zihninde canlanır, bir yükselirsin lan dersin ki hadi bir mastürbasyon yapayım falan.
Evet.
Bunda şöyle normal bir gündesin, kahveni içerken bir anda bardağa hallenmeye başladın. Şu kulbuna mulbuna şöyle bir dokunmaya başlayıp bu- buna patlatmaya çalıştın.
Ha bu şekilde. Tamam.
Ya da bununla patlamaya çalıştın.
Tamam anladım. Gitar gibi mesela.
Para, ha, gitarı Mert'cim gitarı çalarken <laughs> onunla <laughs>
Kıvrımlı ya. <laughs> Ben başka türlüsünü kabul etmiyorum.
benim en can alıcı derken can alıcıyı tırnak için alıyorum. Nekrofili.
Aa, bu bizim atasporumuz zaten biliyorsun. Ölü, ölü sikici.
Nekrofili hakkında ne düşünüyorsun ya? Bence bu ağır bir sapkınlık ya bu arada.
Kanka bu zaten ben hani filmlerde de birkaç kere gördüm.
Hı hı, var var.
Hani ünlü seri katillerin arasında bu tipler var da bunlar dediğim gibi kanka yine ağır psikolojik travmaların altında yatan sebepler. Başka türlü yani başka şekilde insan bu tarz şeylere yönelim hissedemez yani. Bunlar böyle bu kadar sapıtamaz yani.
Yani ölü, ö, diğer şey dediğim gibi seri katiller ve psiko, psiko, psikopatlar öldürüp sonra cinsel ilişkiye girip cesetle ondan sonra falan böyle değişik değişik.
Psikopatlar. İşte.
Ya benim dikkatimi çekenler bunlar cinsellik adı altında.
Ya şimdi güzel araştırmışsın gelmişsin iyi hoş da bak kaldır kitabı defter. <laughs> Kanka yani dediğim gibi bunlar doğuştan kazanılan şeyler değil yani.
Sonradan mı?
Özellikler değil. Sonradan yolda yürürken topladıklarından. Yani çoğunun altında da psikolojik travmalar yatar. Ben bunların hiçbirinde ben, ben doğuştan sapyoseksüelim. Bunlar da vardı mesela biliyorsun.
Bu arada sapyoseksüellik ne demek? Ben bilmiyorum. Ata, Ati Bey, sapyoseksüelliğe bir bakar mısınız?
Sapyoseksüel ben bil ben biliyorum.
Sen biliyor musun? Ha biliyorsan tamam.
Fuck Google, ask me. Okay? Yeah right. <laughs> Sen bil- artık bir şey hareket ya.
<laughs> Hadi şu herif, şu herife gerçekten bir
Şuraya tişört giy, gır- yeşil tişört giyeceğim en son Green Box gibi benim komple efektlesinler.
Cambly yapsınlar ona.
C harfi yapsın beni.
<laughs>
Sapyoseksüel akıl hani böyle hani derler ya mesela ben işte liselileri seksi bulurum. Ben yaşlıları seksi bulurum. Bu da sapyo hani zekileri.
Hmm.
Mesela e, Türk sapyoseksüellerden biri de Özcan Deniz'dir.
Şaka yapıyorsun. Özcan, bildiğimiz Özcan Deniz.
Yok be oğlum salladım götünden bayağı.
<laughs> Bir tane vardı ya, Tuğba Özay mıydı ne?
<laughs>
Sapyoseksüel zeki erkeklerden ne öyle bir şey. Tuğba Özay da töhmet altında bırakmayayım da.
Bence o an anlamını da biliyor. Bence değişik bir kadın çünkü.
Yani o biriydi ya, bilmiyorum ama ya vardı yani sapyoseksüel sen deyince.
Tehlikeli.
Zekilerden, ineklerden hoşlanma mı diyelim o zaman.
Gibi.
Gibi.
Gibi. İnek deyince büyük başa gitmesin aklınız.
İnek derken hayvan olan değil. Ha. <laughs> Zooseksüellik değil.
Lütfen. Aa, bak yeni bir şey bulduk.
<laughs> Ya zooseksüellik.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bir yaşıma daha girdim. Oh.
Ben bir şey yapmadım abi.
<laughs>
At başlattı. <laughs>
İnsanoğlu garip bir varlık. İnsanın olduğu yerde her şeyi bekleyeceksin. Yani dağ taşa da dağ taşa da olur.
Çiğ süt emmiş gene daha önce de söylediğimiz gibi.
Her şey olur yani. O yüzden beni bunlar şaşırtmıyor. Ya bu kadar da olmaz.
Burada bir antiparantezle bir kelime söyleyeceğim.
Çok uzun zamandır demiyorum. Evet buyur.
Kalkmış sikin dini imanı olmaz diyebilir miyiz? Her şeye güler yani.
Yani vereni cami avlusunda. Bunlar türetebilir yani. Türetilebilir de arttırılabilir gibi gibi.
Falan falan gibi gibi.
O yüzden e, insanın olduğu yerde ne yapıyoruz? Götümüzü kolluyoruz.
Göte mukayyet oluyoruz kardeşim.
Aynen öyle.
Bu arada o Hindistan'da yaşanan olay içinde.
Onu diyecektim ben sana. Benim haberim yok ondan ben.
Abi Hindistan şöyle düşün. İspanyol bir çift dünya turu yapıyorlar motorla.
Evet. Hı hı.
Hindistan'dalar en son. Abi Hindistan'da gece çadır atıyorlar. Dinlenecekler. sekiz kişi tarafından tecavüze uğruyor kadın. Adam da saldırıya uğruyor. sekiz kişi tarafından ve finalde ne yapıyorlar biliyor musun? bir milyon rupi özür için törende takdim ediyorlar. Hani kusura bakma ya.
Kime, adama mı?
Kadına adama işte çift. bir milyon rupi.
Hmm, bir milyon yapı kaç?
bir milyar rupi miydi? bir milyon muydu hatırlamıyorum. üç yüz altmış beş bin Türk lirası falan. Hani siker misin sabah mı bırakırsın?
Ya işte bu tarz şeyler. Bak dedik ya mesela cinsel tuhaf cinsel yönelimler. Sapyoseksüeller, cakseksüel, curtseksüel, hatırseksüel, çatırseksüel. Bunlar daha önceki videoda konuşmuştuk ya Avrupa'yı batılı dertleri diye. Bunlar böyle. İşte havalı isim bulabildikleri için kendilerini makulleştirebiliyorlar. Şimdi buradaki Hintli abiler veyahu, veyahut ikinci dünya ülkeleri, üçüncü dünya, dört, beş, her neyse işte kaçsa rakamı önemli değil.
üç diyelim aga. Türkiye gibi.
Bizi tamamen barbar başlığı altında topluyorlar. Ama ikisi de aynı kefeye korsun. Şimdi tabularımız olmasa ne olurdu mesela, ben düşünüyorum. Bir Freud'e sormak lazım.
Freud?
Freud var ya ama öldü işte. Ölmese sorardık.
Sigmund Freud mu?
Aynen.
<laughs> Sigmund nereden Freud mu?
Fidelerım nerede?
<laughs> Yok aga şimdi bu bak dediğin gibi tamam buna bir isim bulabilirsin. Mesela her iki tarafta istekliyse isterse sekiz kişiyle birlikte olsun. İstekli sonuçta. Buna sen mesela bir şey diyemezsin ama ben burada tecavüz boyutundan ve sonrasında devlet olarak parayla saçma sapan şeyler yani.
Ya. Ya işin ben sana işin hukuki kısmını eleştirmedim. Yani o saatten sonra olan olmuş kardeşim. O saatten sonra o adamlara verebileceğin en, en ceza, en büyük ceza ölümdür. Olanı geriye döndürebilir misin?
Yok.
Veya unutturabilir misin?
Hayır.
Unutturamazsın. Yani travma ile yaşayacak adam veya kadın ömrünün sonuna kadar.
Yani şu dünyada
Benim demek istediğim yani. Elin batılıları salak suntik dertlerini böyle garip garip bilimsel başlıklarmış gibi şeylerin altında toplayarak normalleştiriyorlar.
hı hı,
Üçüncü dünya ülkeleri de işte barbarlık adı altında yani aynı şey yaşıyorlar ama fark yok.
bundan faydalanıyor.
Birisine Avrupa insanı, diğerine Doğu insanı, Orta Doğu insanı falan insanı filan insanı.
Hı.
O yüzden e, insan aklını başına toplayacak.
İnsanı insana insan <laughs> falan filan.
B D S M başka lütfen. O hmm, alakası yok.
Yani işin özetinde arkadaşım e, bu tip yani benim dikkatimi çeken bunlardı işin özetinde araştırma yaparken. Bence bu tip şeylerden uzak durulması gerekiyor.
O zaman şöyle bağlay- bağlayalım kardeşim. Şimdi işte seksüel böyle afili isimlerle her önümüze sunulan şeyi, her önümüze sunulan şeyi yani bu bilimsel bir şeydir diye bunu böyle sinemize basmayalım yani.
Hı hı. Sapkınlığı yemeyelim. Hı hı. Evet.
İlk önce bir düşünelim.
E dedin ya az önce ne sap, sapyoseksüel miydi?
Kardeş, sapyoseksüel.
Bunu diyeceğine zeki insanlardan hoşlanıyorum diyebilirsin yani.
Yani totalde herkes aynı aynı şekilde aşağı yukarı ay, ay, aynen öyle.
E zaten kimse salak insan se- seviyorum demez yani moruk.
Yani böyle bilimselmiş gibi bu önümüze atılan şeylere inanmamak gerek.
Hı hı. Onun dışında var mı senin?
Ama bir şey sana şöyle bir şey soracağım peki. Tabu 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 dedik mesela cinsel dedik, seks dedik vesaire dedik.
Evet.
Tabularımız hiç olmasaydı ne olurdu?
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Sence mesela?
Tabularımız olmasaydı bence iki ucu var bunun. Tabularımız olmasaydı ve konu hakkında gerçekten bir <laughs> İki ucu boklu dildo dediğinde aklıma çok farklı bir sahne canlandı yalnız.
İki ucu boklu dildo. Konu gereği böyle. Two
Dildonun iki ucunun da boklu olması nasıl olabilir aynı anda?
de ha ulan ben hep takılıyorum bunda ya.
Two girls one cup. Hepimizin bir aralar <laughs> hepimizin bir aralar hayatını <laughs> iken neyse tabularımız olmasaydı nasıl olurdu diye söylüyorum.
<laughs> Çok tehlikeliydi. Çok tehlikeliydi. Evet. Evet. Ben sana sordum.
Tabu sen bana sordun işte ben de bak kardeşim.
Ben sana <laughs> Tamam anlat ya.
<laughs> Tabularımız olmasaydı bir şey soracağım.
Tabularımız olmasa ne olurdu Oğuzhan?
Tabularımız olmasaydı ahlaksız olacak halimiz yok. Tabu eşittir ahlak demek diye bir şey de yok. Tabu konuşulmasından veya yaşanılmasından çek, çekinilen bu kafasında işte sınır haline gelmiş şeylerdir. Tabusuzluk, ahlaksızlık da aynı şey değil. Tabularımız olmasaydı ne olurdu? Gene ahlak çerçevesi içinde bazı konuları tartışıp bazı yani nelerden uzak durmamız gerekiyor, neleri aslında biraz daha ılımlı olabiliriz. Bunu tartışabilirdik. Tabularımız olmasaydı Türkiye'de veya dünyada hiçbir şey değişmezdi. Tabu ahlak sınırı demek değildir. Bence. Tabularımız olmasaydı bu tip olaylar daha az yaşanabilirdi diye düşünüyorum ben. Tecavüz, taciz gibi.
Bence ben bak tabuya şöyle bir, bir, hani bir şey oluştu kafamda. Bence ahlaki yani ahlakla kaynak bir kuralların birçoğunun çıkış yeri zaten ahlaki şeyden gelir, kültürden gelir.
Evet.
Bence ahlaki kültürün böyle duygularımızı çok sürte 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 artık nasırlaştırdığı yerler.
Hı hı.
O kanun ortadan kalksa dahi o nasır kalkmayacağı için bence tabu da böyle bir şey.
Hı hı. Ya bir fark olmazdı işte dediğimiz gibi.
Ya bir fark olmaz yani.
Aa, yani sen işin özünde kendini düşünmeyen işte bencil, hayvan, böyle puşt, yavşak bir insan olmazsan, her türlü ahlaki sınıra saygın, her türlü insana saygın olursa
Yalnız kaç tane saydıysan hepsinde varım yani öyle. Bir şey oldu ama neyse varsa.
varsın bu piyasada. <laughs> Neyse yani işin özütünde dediğimiz gibi ahlak çerçevesi içinde yaşayıp her insana saygı duyup her insanın hürriyeti olduğunu düşünürsek bu tip şeylerle de uğraşmak zorunda kalmayız.
<laughs>
Her şey konuşulabilir. İlla yaşanmak zorunda değil. Tabu olmaması için.
Yani.
Ve her şeyin de yani yani çiçeğin açması için bir bahar gelmesi gerekir ya, bazı şeyler için de bazı çiçeklerin açması için de bahar gelmesi lazım deyip konuyu toparlamadan önce son bir şey söyleyeceğim bu arada. Sen de söyle.
Dinliyorum. Kanka tutucu olmamak lazım.
Hı hı.
Dünya bizim penceremizden ibaret değil.
Hı hı.
Bir sürü insan varsa aynı şekilde keza bu şekilde bakış açısı var demek.
Evet.
O yüzden yani ben böyle düşünüyorum. Sen böyle düşünebilirsin ama bunun böyle olduğu anlamına gelmez. O yüzden kendimizi kapamamamız lazım. Her zaman fikirlere açık olmamız lazım.
Her şeye açık olmak lazım.
Tabii ama insani, insanı insana insanca anlatılan yöntemlerle yani yani her fikre de açık olunmaz açıkçası.
Boyutta. <laughs> Ya açık ol, kucaklamak zorunda değilsin.
Tabii aynen öyle.
Her şeyi bekle.
Ama içine dahil olmak zorunda değilsin. Diğer soracağım soru da şu birazcık e, cinsiyetçilikle alakalı.
Diyeceklerim bu kadar.
Bak sen bu geçen thumbnail fikrini verdin, ne geldi aklıma? Sigara paketlerinin üzerinde cinsel iktidarsızlığa yol açar diye bir e, slogan var.
Evet.
Doğru mudur?
Var.
Cinsel iktidarsızlığa yol açar. Okey. Buraya kadar problem yok. Peki bu neden eğik bir sigarayla gösterilip cinsiyetçileştiriliyor?
Penisi, penisi simgeliyor.
Peki sadece erkekte mi sadece cinsel iktidarsızlığa yol açıyor?
Ben o zaman sana şöyle bir bilimsel açıklamasını yapayım.
Buyur.
Akabinde de videomuzu kapatalım. Şimdi iktidarsızlığın genelde erkek cinsine bedel hani biçilmesinin sebebi şimdi sigara ile birlikte damar tıkanıklığı da arttığı için kan akışı ve hani kardiyovasküler sistem zayıflıyor.
Evet. Evet.
Biliyorsun penisin ereksiyon haline geçebilmesi için de güçlü bir kalp ve sağlam bir kan akışı lazım.
Evet.
Tıkanan damarlardan kaynaklı kardiyovasküler sistem zayıfladığı için artık ereksiyon hali alması zor bir duruma geliyor. O yüzden yani cinsiyetçilik bir durum yok. E, penisin tamamen anatomik yapısından kaynaklı.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Sigara içtin. Bu. Sigara içmeyip Empower'ı kullandın.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim.
Şusun.
Of, baston.
Baston. Beyzbol sopası. Artık ne dersen de. Pardon Cemal Süreyya. Bak bu da sigara içiyor. Yanlış arkadaşlar. Bu olmamalı. Bu değil.
Diyerek videomuzun sonuna geldik.
Hı hı.
Genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde.
Hı hı.
Esen kalın.
Esen kalın deyip dimdik kalın deyip işimize bakalım.